Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Biraz hava esiyor. Şöyle içine gireyim. Şimdi eee, şöyle bir sorunumuz var. Benim direksiyonumda boşluk var. Şöyle sesi de duydurayım size. Yani şu kadar bir şu boşluk var. Bu da arabayı yolda giderken böyle kafasını gezdiriyor yani. Bir sağa gidiyor, sola gidiyor falan filan bozuk yolda. Ben bunu rotçuya götürdüm. Abi dedi e, ön takımda dedi bir herhangi bir sorunun yok. Direksiyon kutusu dedi. Tamam dedim kardeşim, gidelim bakalım. Gittik, ondan sonra direksiyon kutusudur, carttır, curttur onlara baktık. Hiçbir sorun yok ama şöyle takır tukur bir ses var. Bakalım sökeceğiz. Nedir ne değildir bakacağız. Arkadaşlar diyor şu gün gel, bugün gel, cart gel, curt gel, bizi oyalayıp duruyorlar. Biz kendimiz yapacağız, bakalım yapabiliyoruz mu? Herhangi bir şeyde de sizi haberdar edeceğim. Şimdi ben bir sökeyim bunu. Ondan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar. Uzun uğraş sonucu arızayı çözdük. Arıza çok basitmiş ama bu kadar dağıtmaya da değmezmiş. Olsun, ben yine dağıttım toplarım da. Ee, en azından siz de öğrenin. Bunun önceki videosunu ben size atacağım. Buraya koyacağım zaten, öncesinde göreceksiniz. Bu milde lak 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 oynama vardı. Direksiyonda da boşluk vardı arkadaşlar. Yalnız ben e, baktım, biraz uğraştım. Bunun boşluğunun milinin gevşediğinden dolayı olduğunu fark ettim. Yani bu milin bağlandığı yer boşluk yapıyor arkadaşlar. Gevşemiş. Ondan dolayı tık tık yapıyor. Bak benim e, söktüğünüz zaman şöyle mafsallar göreceksiniz. Ben yatıyorum göstermek için ama bu mafsallarda boşluk olmaması gerekiyor. Ayrıca bunun altında bir tane daha mafsal var beyler. Bu mafsalla boşluk olmaması gerekiyor. Zaten mili şöyle oynattığınız zaman yani bu, bu oynamaması lazım. Sağ sol yapmaması lazım örnekteki gibi. İlk baştan takara tukara takara tukara yaptığınız siz de gördünüz, duydunuz. Direksiyonu peki nasıl söktüm arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Hemen şu benim direksiyon milim. Airbag falan söküyorsunuz. Şuralarında yirmi beş torslar var. yirmi beş torslardan söküyorsunuz arkadaşlar. Airbag dışarı geliyor. Tamam mı? Ondan sonra burada zaten e, airbag'in ve kornanın soketlerini göreceksiniz. Çekiyorsunuz, geliyor zaten onlar, tamam mı? Ondan sonra Burada on alyan var. O alyanın on alyanla söküyorsunuz. <clears throat> Buradaki de zaten bu e, soketin çık şeyin e, direksiyon sargısının oturduğu tırnağı var burada bunun. Bunu söküyorsunuz. Ondan sonra direksiyon zaten lap diye boşuna geliyor arkadaşlar. Ondan sonra göstergeyi söküyorsunuz. Göstergeyi sökmek de nasıl? Zaten buradan bir tutuyorsunuz. Çektiğiniz zaman gelir. Yalnız şurada göstergenin altında şurada tırnakları var bakın. İki tane. Gösterge nerede? Göstereyim size. Şurada bunların altında da na, e, şunların altında normal şu şeyler var. Şu lastikler var. Bu buraya geçiyor ki hani titreme metreme yapmaması için bunu çok dikkatli olun, kaybetmeyin. Şurada on üçlük iki tane civatası var. on üçlük civatasını söküyorsunuz. Ondan sonra kontağı var bunun. Kontak kilidi. Onluk bunu söküyorsunuz. Ondan sonra burada onluklar var. Arkadan onları söküyorsunuz. Benim kontağın altından şöyle şasi çıktı. Bunun da haberiniz olsun. Bunlar zaten gösterge panelleri. Şimdi size boşluk yapan civatayı gösteriyorum. Mafsal. Mafsalı görebilecek misiniz? Tam gösteriyorum ama buğulanıyor. Bakın. Mafsal bu. Direksiyon mafsalı. Bunun şu yukarıda parlak olan yer zaten on üçlük civata. Bunu iyice sıkın arkadaşlar. Bu gevşediği için boşluk yapıyor, haberiniz olsun. Direksiyonda takırtı, tukurtu, langırt, lungurt sesler duyuyorsanız bunun yüzünden. Buna da bir tane on üç lokma, bir kısa kol, bir uzun kol. Yani bu şekilde söküp takabilirsiniz. Ondan sonra şimdi arabayı toplamaya geçeceğim. Topladıktan sonra bir de bakalım ne oldu, ne etti. Ona göre tekrar bir daha bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi teste çıktım. Yaptım boşluğu. O e, boşluk gösterdiğim milin oradaki civatanın boşluğundan dolayı oluyormuş. Bakın şu an arabada herhangi bir çekme, etme, hiçbir şey yok. Direksiyonu da göstereyim. Boşluk kalmadı yani, bakın. Ses mes hiçbir şey yok. Dediğim gibi yani bu boşluğun mantığı bundan dolayıymış. En azından bilgimiz oldu, öğrenmiş olduk. Sevinçliyim yani yaptığıma. Her şeyini ayarladım aracın. Sizin de böyle bir arızanız, herhangi bir sıkıntınız, bir şeyiniz varsa ilk başta bakmanız gereken yer burası olsun arkadaşlar. Herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah birilerine ben yardımcı olabilmişizdir. Falan filan. Neyse. İyi akşamlar.